Değerli dostlar, yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar, şu ülkede, yalnız bu ülkede demeyeyim de bütün dünya genelinde son bir aydır petrolde olan yükseliş ekonomileri sarstı. Yani Avrupa'yı, Amerika'yı, Afrika'yı, Güney Amerika'yı, hatta ülkemizi. Şimdi şöyle, petroldeki yükseliş biliyorsun hiçbir şekilde durdurulamıyor. Yani 115 bandında, 115 dolar varil fiyatı öyle o bantta geziyor. Bu demektir petrolün, benzinin, mazotun yükselmesi. O yükselme ne oluyor? Tabii ekonomiye de darbeyi vuruyor. Çünkü her şey şu an petrolde, gazda biliyorsunuz bunlarda. Bunun kaynağı birinci sebebi biliyorsunuz Rusya Ukrayna'yı işgale kalktı. Savaş bir aydır sürüyor. Ondan dolayı kriz kapımızda arkadaşlar. Sadece eğer ki Rusya ya da Ukrayna ateşkes ikisi sağlamazlarsa, anlaşmazlarsa önümüzde zor günler bizi bekliyor. Yani diyeceğim kemerler sıkı bağlanması lazım. Yaz ayları pek güzel geçecek gibi değil. Şimdi şöyle bir şey, ben yurt dışında yaşıyorum. Arkadaşlar bundan 2019'un sonu 2020'nin başlarında korona pandemisi çıktığında biliyorsunuz millet peçete savaşı vermişti. Yani affedersiniz peçete dediğimse ağız veyahut da el peçetesi değil. Siz anlayın ne demek istediğimi. O peçeteyi birbirine girdiler. Yemek yemedikten sonra o peçeteye ne gerek var? O da gerek yok. Mantıksız bir şey. Ama şimdi peçeteler duruyor. Savaş var. Çünkü herkes gıdaya gitti. Avrupa'da makarna tükendi. Un bazı marketlerde, market demeyeyim de bu büyük alışveriş yerlerinde var. Bazı yerlerde yok arkadaşlar. Yağ dersen tamamen tükenmiş durumda. O da mağazanın deposunda varsa o da 2 günde veyahut da 3 günde bir çıkarıyor. Sizin anlayacağınız bunlar neden kaynaklanıyor onu tam anlamış değiliz ama stokçuluk değil. Yani kesinlikle öyle bir şey yok. Taze taze her şey oluyor ama stokçuluk yok. Birinci sebep demek ki Avrupa'yı Ukrayna besliyormuş. Ben öyle anladım. Benim anladığım bu. Çünkü savaş başladığında her şey ateş pahası oldu arkadaşlar. Yani her şey pahalandı. O savaş başladı. Birden gaz, işte benzin, dizel bunlar hepsi yükseldi. Hep yükseldi. Bu ne oluyor? Tabii ki bunlar ekonomiye de yansıyor. İşte fabrikalar gazdan çalışıyor. Diyelim ki mazotla çalışıyor. Bilemem. Elektrikle çalışıyor. Elektrik santralleri bilmem neyle çalışıyor. Onu da bilemem. Ama işte bir şekilde ekonomiler tabii kemer sıkmak zorunda kalıyorsun. Kemeri sıkıyorsun. Yani sizin anlayacağınız önümüzdeki yıllar ya da aylar diyelim iyi görünmüyor arkadaşlar. Çünkü dünya Rusya dünyayı karşısına aldı. Ama kimse de güç ettiremiyor. Kimse de bir şey diyemiyor. Yani hala devam ediyor. Anlaşma sağlamıyor. Rusya direniyor, diretiyor. Diyor ki bunlar bunlar benim istiyorum. Ukrayna diyor ki ben vermem. Burada ne oluyor? Yani sivil halk oluyor. Ne olursa biz savaşa karşıyız. Ama ekonomiye de büyük darbe oldu. Önümüz pek iç açıcı değil arkadaşlar. Karamsar da olmamak gerekiyor. Bugün sizlerle böyle bir sohbet edelim. Onu istedim. Çünkü inanın şuradan şöyle gidip bir şeyler anlatayım sizlere. Bugünlerde yok, içimde yok. Neden diyeceksiniz? Orada gariban adam, insanlar, sivil insanlar yani bombanın altında veyahut da kurşunun altında ezilirken, ölürken bizim yapabileceğimiz ancak onlara dua etmek, onların yanında olmak, onlara sabır dilemek. Yani yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Ekonomi de gidiyor. Biz tepe taklak olduk. Orası daha beter. Ukrayna'nın Avrupa'ya ne kadar büyük katkısı vardı buradan görün arkadaşlar. Bakın, ayçiçek yağı tamamen bitmiş durumda, raflarda yok yani. O depolarda varsa çıkarırlar 2 günde bir hatta 3 günde bir şey olmaz. Yani millet kalmasın diye. Ama un dersen çok fazla bir şey diyemem ama bir arkadaştan duydum. Kendisi şeyci, pizzacı, dönerci öyle şeyler yapıyor. O gidiyor direkt değirmene, un değirmenine, oradan alabiliyor. Orada demiş gibi anlatıyor. Oradan alıyor. Tabii ki onlar da veriyorlar. Fazla da vermiş. Bir çuval vermişler. Yani demişler 2-3 gün sonra yine gel, gene veririz. Herkese yetsin. Burada yani sen tok durup öbürkü aç ölecek diye bir şey yok. Bunlar adamlar işini biliyor. Ama en önemlisi de arkadaşlar burada millet birbirine yardım ediyor. Bakın ben size ne diyeyim. Hani biz Müslümanlar, şimdi beni yanlış anlarsınız. Ben bir şey diyeceğim de biz Müslümanlar tabii ki biz birbirimize yardımcı oluyoruz, destek oluyoruz ama burada belki komşuluk yok ama dayanışma var. Birbirlerine destek ediyorlar. Yani bir şekilde destek oluyorlar birbirlerine. Yani bizde olmasa, hani biz görmesek bile onlar bir şekilde yardımlarını yapıyorlar. Ama Önemli olan bir an önce Rusya'nın işgali durdurması gerekiyor. Önemli olan da o. İnsanlar daha rahat olsun. Ekonomiler rahatlasın. İş gücü artsın. Herkes ekmek yesin. Aç olan olmasın arkadaşlar. Ne diyeceğim arkadaşlar? Diyeceğim hiç, yani inanın bak diyeceğim şey yok. Sözüm yok. Bu savaş çok büyük etkilerde. Bundan 3 sene önce pandemi geldi. O zaten milleti bir perişan etti. Şimdi de savaş çıktı. Pandemi bir yandan devam ediyor. Millet bir yandan adamı onunla uğraşıyor. Bir yandan bu ekonomi problemiyle uğraşıyor. Derdimiz çok. Allah inşallah sabır verir bizlere. Kısa bir video olsun dedim. Videomu izlerseniz abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Eğer sizlerin de yorumlarda benim bu söylediklerime katılırsanız yorum yaparsınız. Like edersiniz arkadaşlar. Önemli olan da videomu paylaşırsanız makbule geçer. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.